Ölümsüzdür!
Suzan Zengin ölümsüzdür!
Devrimci tutsaklar onurumuzdur!
Devrimci tutsaklar onurumuzdur! Devrimci tutsaklar onurumuzdur!
Bedel ödedik! Bedel ödeteceğiz!
Bedel ödedik! Bedel ödeteceğiz!
Suzan yaşamı boyunca düzgün yaşadı. İnanıyorum ben, düzgün yaşadı, dimdik yaşadı ve onurla yaşadı. O hiçbir zaman kendisi için bir şey istemedi. Hastalığında da kendisi için bir şey istemedi aslında. Bu süreci yaşadık hep beraber. Hep, yani defalarca kamuoyuna kendi durumu üzerinden açıklamalar gönderdi. Durumuna dikkat çekti. Ancak her defasında bu çarptı duvarlara, kimse kendi direkt tablosu ama şu bir şey vardı, başından itibaren daha bir şeyler vardı. Onu çenesi baktı, onu hastalıklarla baş başa bırakıp yaşamını kritik noktaya sokmaktı ve onu yapmaya çalıştı. Hastanelere şeklen götürdüler. Orada güçlü protokol bahane edilerek kelepçeleri çözmediler. Kelepçe çözülmediği için tedavisini kabul etmedi ve 2 yıl boyunca hiçbir tetkik.
Pozantı'da yaşanan çocuklara yapılan cinsel tacizde gerçekleri dile getiren gazetecilerin tutuklandığı, şu günlerde sınıftan yana aslında ezilen insanlardan, işçilerden, emekçilerden yana haber yapan insanların cezaevlerine tıkandığı, tıkıldığı, seslerinin kısıldığı, devrimci sosyalist basınların kapatılıp toplatıldığı bir dönemde aslında Suzan Yazıcı'nın, Zengin'in pardon, bize ne kadar örnek olduğunu da gösteriyor. Çünkü
bugün illaki Suzan Zengin son değildi. Devrimciler katledilmeye devam edecektir. Ama bizler bu mücadeleyi fabrikalarda, işçi emekçi mahallelerinde yükselterekten zafere ulaştırmak zorundayız.
Sevgili Suzan'ımızın aramızdan ayrılışının birinci yıl dönümü. O aramızdan kendi isteğiyle ayrılmadı elbet. Onu devlet, mahkeme, hapishane üçlüsünün haklı mücadelesinden ve bizden koparmak isteyen komploları yüzünden yitirdik. Bulunduğu her alanda işçi, emekçi ve tüm ezilenler için bitmez tükenmez bir enerjiyle emek harcardı. 2006 yılından tutuklandığı 2009 yılına kadar da İşçi Köylü Gazetesi'nin Kartal Büro temsilciliğini yürüten Suzan Yoldaş, devrimci, sosyalist basın kimliğiyle işçi ve emekçilerin direniş ve eylemlerinin yanı başında onlarla omuz omuzaydı. Fotoğraf makinesi ve kalemiyle işçi havzalarının ve emekçi semtlerinin her daim ayrılmaz bir parçası, öfkelerinin, özlemlerinin ve umutlarının emeğine ve geleceğine sahip çıkmak için, sahip çıkmak adına yürüttükleri işgallerin ve grevlerin sesi olmuştu.